Evet arkadaşlar, bu videoda kısaca bir Ruijie Access Point'in standart kurulumla nasıl kurulduğunu, bu işlerin aslında ne kadar kolay ve basite artık geldiğini size göstermek istedim. Öncelikle bir tane Ruijie yedi yüz on Access Point'imiz var. Bu Access Point'i ben mobil uygulama yardımıyla kuracağım. İstersek e, bunu buluttan da kurabiliriz. Buluta seri numaralarını yazarak da kurabiliriz. Hatta istersek şöyle, yine bir Ruijie Red ya da Re e, Switch'e yirmi tane, kırk tane e, veya işte ne kadarsa access point'leri taktığınızda siz sadece switch'in kare kodunu okutarak switch kendisindeki access point'leri de tespit edip e, onlarca access point'in kurulumunu bile yine aynı sürede birkaç dakikada yapmak mümkün oluyor. Önce ben şu telefonumun ekranını e, bilgisayarıma yansıtayım. Sonra bir bakalım. Evet, yansıttım. Şimdi önce şu ben size ortamı da göstereyim. Bir tane access point'im var. yedi yüz on Ruijie'nin access point'i. Bunu ben P O E switch'im var e, evimde. O P O E switch'ime bağlıyorum. yüz elli saniye falan dedik ama siz süreyi takınca başlatırsınız. Ondan sonra P O E olan şu LAN P O E. Evet, ona bağlıyorum ve bağladım. Evet, şu anda bağladım. Peki ne yapıyoruz bağladıktan sonra? Ee, Ruijie Cloud uygulamasını açıyorum. Daha sonra buradan projelere geliyorum ve artıya basıyorum. Diyor ki Q R kodunu mu okuyacaksın yoksa bir wireless yayınla mı? Q R kodu. Şimdi bence süreyi başlatabilirsiniz. Ondan sonra bakın burada bir Q R kodu var. Pardon, şuradan okutalım. Hı. Şimdi okudu. Biraz gölge denk geldi. Access Point bir diye yazayım bakalım. Add diyorum. Ondan sonra S S I D project ismi e, Sinan olsun. S S I D de Sinan diye olsun. Şifresi ise e, Ankara iki bin yirmi bir olsun. Geç. OK diyorum. Ve bu ne yapıyor? E, buluta bu şeyi ekliyor. E, bu yapıyı ekliyor. Şu an ekliyor sistem. Bir tane bakın A P yedi yüz on diye buldu. Ondan sonra bu cihaz otomatik I P alınca ondan sonra birkaç dakika içerisinde ne yapacak?
Yayını başlatacak. E, bu arada bir tane de şey var sistemimde. Şöyle size göstereyim. Bir tane de A P yüz on modeli var. Bu yüz on modeli de şöyle küçük bir şey. Ondan sonra duvar tipi bu. Ee, bunu da sonradan sisteme ilave edeceğim. Şu an bağlı değil. Bu da yeni, boş bir cihaz. Biraz sonra onu da ilave ederiz. Şu an önce kırmızı yanıyordu access point'im. Şu anda şeye döndü. Ondan sonra bir bakalım Ruijie Cloud'dan da durumuna. İstersek burada topolojiyi falan görebiliyoruz. Öyle uygulamalar da çekeceğim. Şimdi ben cep telefonum, şey bilgisayarımdan size göstereyim. Hemen senkronizasyonun durumunu da vesaire şeyleri de. Şöyle Cloud uygulamam da vardı. Bu anında Cloud'a da senkronize olmuştur. Şu an Cloud yeniledim. Ondan sonra bakın Sinan diye olan buraya gelmiş hemen. Tıklıyorum Sinan olana ve Access Point'e tıklıyorum. Evet, şu an modunu değiştiriyorum diyor. Henüz aktif olmadı. A P bir ismini verdiğimde buraya geldi. Ondan sonra şimdi bakalım yüz otuz saniyemiz doldu mu? Ama şey yüz elli saniyemiz. Biraz sonra aks-, e, yayın başlayacaktır. Bu arada normalde arkadaşlar e, biz evlerimizde de iş yerlerimizde birkaç tane access point takıyoruz. Access point takınca ne oluyor? İşte şu benim evdeki durum gibi oluyor. Sinan Hoca bir, Sinan Hoca bir beş gigahertz, Sinan Hoca üç, Sinan Hoca iki, Sinan Hoca iki beş gigahertz. Her taraf böyle wireless çöplüğüne dönüyor. Ondan sonra niye? Her access point ayrı yayın yapıyor. Hatta ben size şöyle bir şey de çizdim. Mesela şöyle düşünün. Burası bir ev ya da iş yeri. Ondan sonra şurada bir tane access point'imiz var. Şu access point. Bu access point de işte etrafına yayın yapıyor. Şu da sizin cep telefonunuz. Cep telefonu buradan çok rahatlıkla çekiyor. Ama diyelim ki işte şuralara falan geldikçe ya da şu odaya geldikçe çekmemeye başlıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Bu da Sinan bir diye yayın yapıyor olsun. Bundan bir tane daha oluş, şey, access point alıyorsunuz. Tamam mı? Bir access point daha aldım. Ondan sonra ve işte hanımla kavga ederek falan onu da getirdik şuraya bağladık. Bu sefer yine derdinize derman olmuyor. Niye? Şuradaki şu cep telefonu, tamam mı? Böyle simülasyonunu size gösteriyorum. Gelip şuraya geldiğinde hala yarım diş bir diş şuraya bağlı olduğu için can çekişerek hala oradan yayını almaya çalışıyor. Halbuki kendi dibinde bir tane daha access point var güçlü yayın yapan. Onun için siz her tarafı access pointlerle doldursanız bile eğer bu access pointlerin bir mesh, bir merkezi yönetim ünitesi yoksa ondan sonra şey olmuyor. Verim alamıyorsunuz. Diyorsunuz ki bir sürü access point aldık ama hala doğru dürüst yayınımız yok diyorsunuz.
Halbuki bizim Ruijie'de o zaman nasıl? Şunu bir hemen yenileyeyim. Bakın şu an yayında. Online. Ve şu anda tam senkronize yapıyor. Yayına bakayım ben bir. Gelmiş mi bizim yayın? Evet, gelmiş. Bakın Sinan diye yayınım gelmiş. Ama hocam bu iki nokta dört gigahertz mi beş gigahertz mi? İkisi de. Sizin sisteminiz neyi destekliyorsa en güzel tarafı da o. İkisini de şu anda yayın yapıyor yani. Anlatabildim mi? Şimdi ben bir tanesini daha şey yapayım, e, ekleyeyim e, o diğerinde. E, diğer access point'imi de hatta buluttan ekleyeyim. Size buluttan nasıl ekliyoruz onu da göstereyim. E, şu access point'imi şimdi şöyle size göstereyim kameradan da. Access point'imi gidip bağlıyorum. Bu küçük olanı. Şöyle bağlayayım. Düşürmeden benim şu taraf P O E switch'imdi. Ondan sonra bakın bağladım. Şöyle. Şu access point'i yeni bağladım. Evet, o da P O E hizmetini aldı ve şu anda o da açılıyor. Şu. Bu hem minicik hem de şey, bunun seri numarası lazım bize. O seri numarası da bakın şurada kutusunda var. Şöyle. Ben bu kutusundakini ekleyeceğim. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ee, bulutuma geldim. Burada add diyorum. Zaten aynı yerdeyim. Diyor ki yeni bir cihaz mı ekleyeceksin? Evet. Bu arada elli yüz tane cihaz ekleyecekseniz X L S dosyasında Excel'e yazıp pat diye onu upload ederek de ekleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi switch'ten de ekleyebiliriz. Diyor ki seri numarasını lütfen yazıver diyor. Ben yazmaya başlıyorum. C A N. Aslında bunu paylaşmam çok da güzel değil. Bu seri numarasını siz de aslında şey yapsanız siz de e, kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra sonuçta bu seri numarasıyla siz de ekleyebilirsiniz. Evet. Ben ekleyeyim. C A N altmış M. Ondan sonra bakayım neymiş. altmış M yedi yüz iki yetmiş yirmi üç altı C. yetmiş yirmi üç altı C. Buna bir tane de isim veriyorsunuz. İşte yatak odasına taktım falan diye. Bir kontrol edeyim. Evet. Sanırım doğru. Yanlışsa yanlış der zaten. Evet, yanlışmış. Ee, altmış M yedi yüz iki otuz üç altı.
Şurada ha, bir tane daha üç var. Şimdi okey diyelim. Evet. Başarıyla eklendi dedi. Bakın o da buraya geldi. Ondan sonra biraz sonra ne yapacak? O da yayın yapmaya başlayacak. Ve işin güzelliği ne? Aynı Sinan yayınını da o yapacak. Anlatabildim mi? Bu arada size hemen birkaç bir şey göstereyim. Cep telefonumla bağlanayım ben o yayına ya da bilgisayarımızla da bağlanabiliriz ama yayın etkilenir diye ben cep telefonumla bağlanayım. Ondan sonra siz şuradan cep telefonumun yayınını da aslında görebiliriz. Şu bilgi şey e, Wi-Fi'ye bağlanıyorum şimdi. Sinan yayınını bulayım. Evet, buldum Sinan yayınını. Daha önce de Sinan diye yayın yaptığım için şifre uyarısı verdi bana. Ondan sonra Ankara iki bin yirmi bir diye şifremi yazdım. Ve bağlan dedim. Bağlandı. Bağlandıktan sonra arkadaşlar bağlı olan tüm client'ları şuradan görebilirsiniz. Tamam. Şu an çok yeni bağlandığım için henüz gelmedi. Ama şöyle mesela bir projemdeki işte bağlı olanları size göstereyim bu arada. Evet, buna biraz sonra bir daha bakalım. Şu an daha yeni bağlandım. Mesela Rize Fındıklı'da bir otel projesi yapmıştık. Şu an orada bir tane şey bağlıymış. Eksi yetmiş dokuz çekiyormuş. Bu ne kadar küçükse o kadar verimli e, çekiyor demek arkadaşlar. Yani bakın gelmişti. Şu an benim bağlı olduğum şey beş G olarak bağlanmışsın diyor. Ve e, sistemde gayet güzel çalışıyor. Evet, bu basit kurulumu böyle birkaç dakika içerisinde yaptık. Dediğim gibi elli tane de access point olsaydı ve bir switch'e bağlı olsaydı yine aynı sürede yapacaktık. Bir sonraki yayınımda switch üzerinden çoklu access point yayını yine yapıyor olacağım. Bir sonraki yayında biraz daha işi geliştirip ondan sonra e, V LAN'ları falan da işin içine dahil edeceğim ve yine bunu da kısa bir süre içerisinde yapıyor olacağız. Şunu da size göstereyim son olarak. İsterseniz kameraları falan da eğer sisteminizde switch'e bağlı, Ruijie veya, veya R I switch'e bağlı kamera ya da N V R varsa bunları da tespit ediyor. Ben de yine kamera olan bir switch vardı. Bakın şu mesela. Ondan sonra Şu an kapatmış arkadaşlar ama hangi portunda hangi kamera olduğunu, ondan sonra çalışıp çalışmadığını bile ne yapabiliyorum, görebiliyorum. Anlatabildim mi? İstersem e, switch'in o portunu restart edebiliyorum. Ondan sonra şöyle göstereyim. Şu an offline gözüküyor ama ondan sonra istediğim portunu şu portlardan restart P O E deyip o portu restart edebilirim. Yani kamerayı yeniden başlatabilirim. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere.